Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Bizi yekgülan! Bizi yekgülan!
Bizi yekgülan!
Evet arkadaşlar, şimdi emek, demokrasi mücadelesinde şehit düşen tüm emekçi arkadaşlar için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Arkadaşlar bir gelin de şu bütününü bir alayım. Bir gelebilir miyim?
Anıları mücadelemize ışık tutacaktır. Yaşasın 1 Mayıs bizi yekgülan! Yaşasın 1 Mayıs bizi yekgülan! Evet arkadaşlar, şimdi günün anlam ve önemi için mikrofonu Yaşar Başkan'a veriyorum.
Bizim emeğimizle, aklımızla, bilgimizle dönüyor. Öyleyse biz bu düzeni emekten, demokrasiden, barıştan yana değiştirebiliriz. Biz emekçiler sermaye değil, halk egemenliğini esas alan, sömürüye karşı emeğin haklarını koruyan, toplumsal zenginliğe el koyan %1'in değil, toplumun yararını esas alan yeni bir toplumsal düzeni kurmak için seferber olacağız. Eksiksiz güvence altına alındığı yeni bir toplumsal düzeni kuracağız. Demokrasinin ve ifade özgürlüğünün tahrip edilmediği yeni bir toplumsal düzeni kuracağız. Her türlü ayrımcılığa, cinsiyetçiliğe ve ötekileştirmeye karşı eşit yurttaşlığın yurtta, bölgede ve dünyada barışın benimsendiği yeni bir toplumsal düzen kuracağız. 2021 Mayıs'ında tarihin bu kırılma anında ilan ediyoruz. Birliğimizi, mücadelemizi ve dayanışmamızı böylesi bir toplumsal düzeni kurmak için güçlendireceğiz. Yeni bir toplumsal düzeni emek ile, bilim ile kuracağız. Sevgili katılımcılar, bu basın açıklaması DİSK, KESK, Türk Mimar Mühendis Odalar Birliği, Adana Barosu, Adana Tabip Odası, Adana Emek ve Demokrasi Güçleri ve tüm TİS ve diğer katılımcılar tarafından hazırlanmıştır. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Yaşasın 1 Mayıs!